Ha, kadavra o bir mazeretten dolayıdır. Yani mazeret, mazeret kısmı varsa, büyük bir ihtiyaç varsa, hani mazeretler haramları mubah kılar diyoruz ya. Yani değil mi? İçki içmek haramdır ama ölüm, ölüm anı söz konusuysa ölmeyecek kadar alabilir. Domuz eti haramdır ama işte bir ölüm tehlikesi varsa o kadarcık kısmı şeydir. Kadavra yani bilim, bu da bir hayata, bir, bir şeye hizmet etme noktasında e, ertelenebilir, ötelenebilir bir şey değil. Kadavra kullanımını e, gereksiz görmem asla. Yani bu insanlığa hizmettir. Bu, bu bir şey değil. Bir çarçur etme değil. Benim, benim itibara almamaktan söz ettiğim şey bu değil. Bu bir bilime hizmettir. İnsanlığa hizmettir. Hayata hizmettir. Öyle insanlar aslında şanslı adamlardır. Ölmüş bedeni bile hizmet eden adamlardır onlar. O, o iyi bir şey. Hani organ bağışı yapmak son derece haysiyetli bir iştir. Kan bağışı yapmak haysiyetli bir iştir. Ne demek? Bizim bunlara karşı zerre miskal tereddüdümüz olmaz. Ama hani organ bağışında adam henüz ölmeden organlarını alalım diye adamı öldürüyorlarsa o değil. Ölecek adam kendisi. Kendisi öldükten sonra o organın alıp bağışlanması hiçbir sakıncası yok. Tam tersine çok da önemli bir iştir diye ifade edebilirim.